Melih nasıl diyenler var. Melih daha iyiye gidiyor arkadaşlar. Hala hastanede yoğun bakımda. Daha iyi kardeşim gidiyor. Toplayacak, toplayacak. Ya. Benim kardeşim çok güçlü ya. Az önce konuştum Ertuğrul abiyle ya. Etlenmiş bayağı, kaslandı falan diyor. Evet, evet. Nazar değmesin. Maşallah. Yok yok, korona falan olmadı. Allah korusun. Korona tehlikeli meli için çok. Şimdi Eyvallah sağ olun beyler. Melih'i çok seviyoruz. Allah acil şifa versin demişti Melih'i herkes, çok seviyor Melih herkes çok seviyor ya. Evet evet evet. Gene yayın açmadığım anlardan birinde bir şey olmuş. Şimdi onunla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Yayının başında konuşayım bu konuları da bir daha açmayalım. Yani normalde ben böyle e, dramadır, kavgadır, dövüştür, o onu ne demiştir, bu buna ne yapmıştır, ay bu kötüdür, kakadır konularla hiçbir zaman karşınıza gelmedim. Yıllardır biliyorsunuz beni. Hani eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyoruz ekiple beraber oyunlar oynayıp. Şimdi bugün bir konu hakkında açıklama yapacağım. Çünkü kırmızı çizgimi çok açtılar. Yani çok kızgın ve sinirli olduğum bir durum. Yani nasıl anlatsam size? Yani beni pür dikkat, beyninizi açarak dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bunu çünkü anlatmak zorundayım. Dediğim gibi yıllardır hiç böyle şeyler yapan bir insan değilim. Ama benim yani canımdan çok sevdiğim uğruna canım vereceğim direkt böyle bir saniye bile düşünmeden. Çünkü hep hani kardeşim yok diyordum. Ve Allah bir tane kardeş verdi yani bir şekilde benim şu an kendi çocuğummuş gibi bir tane kardeşim var. Onu da onu zaten katmaları sıkıntı. Onu da katarak gene bir bir yazı gördüm geçen gün yani drama yazısı işte mizahi paylaşım dalga geçme aşağılama iftira atma, ne derseniz buna öyle bir yazı gördüm. Yani söyleme dilim varmıyor. Çok sinirleniyorum aslında. Bunu ama yani bunu anlatmak zorundayım size. Çünkü ben de zan altında kaldım. Melih de üzüldü. Ailesi de çok üzüldü. Bunu açıklayacağım size. Umarım çözülür bu açıklamanın sonunda da bu problem. Yani bir şeyler yazmışlar böyle. Orada iddia edilen şey şu. Ben Melih'le sözleşme imzalamışım. Melih'in gelirlerinden para bak bunu söyleyemiyorum bile yani yani yediremiyorum. Siz biliyorsunuz benim Melih'le olan ilişkimi de para alıyormuşum diye böyle bir gene bir iftira. Hani 5 yıldır alıştık zaten değil mi hep beraber? İşte itibarsızlaştırmaya çalışmalar, dalga geçmeler, iftira atmalar. Ama bu seviyeye nasıl çıktı bu iş ben bunu bilmiyorum yani. Hepsine hayret ediyordum zaten de. Yani mesneti dayanağı, kanıtı hiçbir şey olmayan bu laf nasıl söylendi? Kanım donuyor, çok canım sıkılıyor. Benim canım sıkılsın ben 31 yaşında adamım hani olgunum alıştım diyelim Twitch böyle piyasa diyelim Ama yani Melih'i üzecek hiçbir şeyi kimseye yaptırtmam onu söyleyeyim o çocuğun üzerinden Birimi elde ettirtmem onu Twitch dramalarına sokturtmam çok netim bak bu konuda Yani Melih'e böyle bir e, Laf atılmış benim Melih'le ilişkim bu şekildeymiş gibi ama bunu en iyi siz biliyorsunuz. Yani benim Melih'e ne gözle baktığımı. Ee, çok canım sıkıldı. Çok canımız sıkıldı. Evce. Melih'in ailesi tarafında da öyle. O yüzden bunu açıklayacağım size. Umarım bir daha da böyle şeyler hiç yaşanmaz. Yani biz oyun sektöründeyiz. Oyun sektöründe rekabet serbesttir. Eleştiri sınırını aşmadan eleştiri yapmak da serbesttir ama... Bunları çok iyi anlıyorum. Beni sevmeyebilirler, içeriklerimi de beğenmeyebilirler. Onu da çok iyi anlıyorum ama yani aklımda almadığı şey elinde hiçbir kanıt olmadan böyle bir şey söyleyebiliyor olmaları. Yani bunu da kendime hakim olamıyorum. Kusura bakmayın yani. Melih'le ben bir kağıt imzalamışım. Melih'in gelirlerinden para alıyormuşum dendi bana bizim yapımıza. Bu böyle mizahi şaka adı altında yapıldı. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Çok yanlış. Çok yanlış buluyorum. Yani 13 yaşındaki bir çocuk anlamaz bizim kavgalarımızdan, dövüşlerimizden. Onu niye katıyorsunuz oraya? Yapmayın bunu diye güzelce bir kere e, rica ediyorum sizden. Yani o küçük kardeşim benim karıştırmayın bu işlere. Yani çok efendi bir çocuk o bir kere ya. Efendiliğinden hiç taviz vermedi. Kimseye karşı bir ukalalık bile yapmadı. Laf atmadı. Oyununu oynuyor sadece bizle beraber gelip. Çocuğa bilgisayar topladın, videosunu çektin, ünlü oldun <laughs> diyorlar. Ben yüzlerce çocuğa seve seve içimden gele gele bilgisayar verdim. Hiçbir önemi yok. Bunun lafını da hiç etmedim. Etmeyeceğim de. Ama bu hale getiriyorsunuz işi. Melih'le niye video çektiğimi de açıkladım aslında o videoda. Melih'in hayali yayıncı olmak. Çok iyi bir oyuncu çünkü o ve yayıncı olmak istiyor. Ve ben bu kardeşimin... Bu isteğini elimden geleni yapacağım, ömür boyu yaşadığım sürece arkasındayım, onu destekleyeceğim, Evce destekleyeceğiz, hep beraber. Ben Melih benim yayınıma da gelecek, buna hiç kimse karışamaz. Ben Melih'in yayınlarına da gideceğim. Aramızda hiçbir ticari bir hiçbir bağ yok. Yani çok çok kötüleştirmek o olayı anladın. Mı? Biz çok masum seviyoruz birbirimizi. Herkes Melih'e bayım diyor. Milyonlarca oyuncu Melih'i çok sevdi. Melih de bu durumdan çok memnun. Yani rica ediyorum lütfen, lütfen Melih'i bu kavgalarınıza, dramalarınıza iki fazla like almak için karıştırmayın. Bu benim hassas çizgimdir. ya yani Bunu bir kere söyleyeyim ben burada. 5 yıllık sükunetimi devam ettiriyorum. Gene alttan alıyorum. Ama Melih'i karıştırmayın bu işlere. O bir mizah malzemesi değil, şaka malzemesi değil. Söylediğiniz şey iftira. Yani bu kadar merak ediyorsanız eğer e, Melih'le böyle bir şey olup olmadığını aramızda ben alayım uçak biletini, otelini ayarlayayım. Sorabileceksen Melih'in gözün içine baka baka sor bu soruyu. Gerçekten yürekten merak ediyorsan bunu sor. Ama bu bir şakaysa, başka bir şeyse lütfen bunu yapma. Babasına da sorabilirsin, onunla da tanıştırabilirim. Yani ben öyle bir insan değilim. Öyle de bakmıyorum Melih'e. Ömür boyu da yayınlarıma da gelecek. Ben onun yayınlarına da gideceğim. Yoğun bakımdan çıkacak, iyileşecek, gelecek. İlk yayınlaşacağız onu, gideceğiz hep beraber evine. Bunu orada hiç kimse engelleyemez. Yani uzatmak istemiyorum. Benim kardeşim bu işlere bulaştırmayın diyorum sadece. Bunu söyleyeceğim. Yani biz normal eğlencemize, yayınımıza devam edelim ama bunu söylemek zorundaydım. Dediğim gibi yani beni bunu artık kırmızı çizgimiz bizim bu. Yani küçük efendi bir çocuğu bu işten içine sokmamak lazım. Size de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar yürekten. Aa, o, evet. orada, orada, yazılan şeyleri gördüm. Yani Melih ne alaka şimdi çocuğu niye buna bulaştırıyorsunuz <laughs> falan. Yani bayılıyorum size. Siz benim davamı anladınız. Benim kim olduğumu biliyorsunuz ve ömür boyu her yerde böyle şeyler görünce beni savunuruz. Benim zaten o yüzden konuşmama bile gerek kalmıyor hiçbir yerde. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizi de çok seviyorum. Yani bu, burada da yanımda arkamda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum size de. Yani başka bir şey söylemeyeceğim ben. Umarım da söylemek zorunda kalmam. Yani bence biz abi etkilenmeyelim böyle şeylerden. Yıllardır yaptığımız gibi yani kendi yayınımıza devam edelim ya. Yani üzülüyorum evrim çok üzülüyorum ya. Melih kankamı da çok sevmişler. Yorumlardan ben hep onu anladım. Meli herkes evet, var. abi şimdi. milyonlarca insan seviyor. Her, ya. herkes ne alaka falan yazmış. Bir de kanka <laughs> Melih'i sevmeyecek hiçbir şey yok ki yani. Atarı evet, yok abi. gideri yok. Çok en fazla rakip şey. takıma gelir kafana vurur. Yani <laughs> evet yani, en fazla <laughs> oyunda vurur yani seni <laughs> beni. Oyunda da yener. <laughs> Bu konuyu da manipüle edip bir yerlere çekebilirler. Konuşma, cambazı olmak kolay bir şey. Şaka yapmıştık, onu kastetmemiştik deyip ya da başka bir konu açabilirler. Ve bunları da yemeyeceğiz artık. Haberiniz olsun yani, yapmayın. Güzel güzel yani işinize gücünüze bakın abi. Biz bak sarmıyoruz kimseye 5 yıldır. Siz de öyle olun bence, öyle bireyler olun yani. İnsanları sevin ya, sevgi yaratın ve insanlar sevgiden beslensin. Nefretten, dedikodudan değil. Çok da artık konuşmaya gerek yok. Ben söyleyeceğimi söyledim bu konu hakkında. Siz de çok sağ olun arkadaşlar yani, bir tanesiniz. İvit. Evet. Ee, ne yapalım evet. beyler, bayanlar? Bir Ramazan Nost antrenmanı yapalım. Antrenmanı diyorum. olarak. Eski günler. Bugün birkaç şeyin oldu. Ma, bir daha, mevzu ne diyenler var. İşte zaten tüm amaçları bu. Mevzu ne diyen, onları bilmeyen, tanımayan insanlara bu şekilde ulaşmak istiyorlar. Ee, bunu yani yaptırttılar. Evet, konuyu bilmeyen bir sürü insan var burada. Ee, ama durum bu şekilde. Ne yapalım? Golf oynarız bugün bir kere. Kasa açarız. Counter oynarız. Valorant oynarız. Siz yokken, yani ben siz yokken dedim, ben yokken. Ev, evde çok oyun oynadık hep <laughs> beraber olarak. biz. İşte Aa pum, evet. Pum, Bayağı part... da eğlendik. Çok uzun süredir oynamıyorduk ya. Evet yani. bir Pamul party oynayacağız mesela. Turn based. Çok güzel bir oyun. İddia da koyarız ona. sağ sağlı iyi kardeşim. E, kas güçlendiriciler alıyor şimdi. Orada çok hareketsiz kaldığı için. kasları falan çıkmış bir şekilde göreceğiz Melih'i muhtemelen. Daha etine buduna bir Melih. Sizlerle arkadaşlar. <laughs> <laughs> Melih tombik olursa... Ben gülerim. Melin ama yanakları tombik bak kendisi zayıf Evet ama... evet çok tatlı benim Aslında kardeşim var. ya. Yanakları... Ben, ben beyaz yani. teni, güler yüzü, enerjisi bayılıyorum ona ya. Evet peki menümüzün e, başında neler var Anlos Bey? Vallahi doğaçlama abi.